Hepinize selam, ben Mustafa. Bugün size Shindo Life'da Snake Man Bloodline'ını tanıtacağım. Bloodline'ımızın ilk skill'inin görünüşü şu şekilde. Ben bunu V'ye atadım. Skill'imizi kullanmak için öncelikle hangi harf atadıysanız ona basacaksınız. Ve imlecinizin ucundaki, yani imlecinizin gösterdiği oyuncuya veya kuklaya tıklayacaksınız. Bastım harfe ve tıkladım kuklaya. Tıkladıktan sonra kullanıcının üstüne ışınlanıyor ve kolunu uzatıp ona doğru vuruyor. İkinci skillimize geçelim. İkinci skillimiz bu. İkinci skillimizi kullanmak için hangi harf atadıysanız ona basmanız gerekiyor. Ben B'ye atadım. B'ye basılı tutuyorum ve bu şekilde vuruyor ve biraz hızlı hareket ediyorsunuz. Ve bayağı vuruyor ve bu kombodan çıkartmıyor. Bu şekilde vuruyor. Çıkması çok nadir. Üçüncü skillimiz bu şekilde gözüküyor. Buna bastığınızda kollarını geri çekip ileri doğru vuruyor. 30.000 civarı bir hasar vuruyor. Maksimum seviyesiniz. Bir de bu Bloodline'ın nasıl söyleyeyim size modu var. Buna tıklayarak C'ye atıyorsunuz. Çakranız full ise açılıyor bu mod. Açalım hemen. Açtığımızda G5 gibi bir görünüm var. G5 mi bilmiyorum. Animesini izlemedim ve çok havalı bir görünüşü var bence. Acayip hoş gözüküyor. Bu modun Q, C bir de E'si var. Sağ tık C'si bir de bir özelliği daha var. Bu çok önemli bir özellik. Skill'lerinizi güçlendiriyor bu sizin. Mesela V skill'imiz az önce az vuruyordu. Şimdi daha fazla vuracak ve efekti değişti. V'ye basıyorum, tıklıyorum ve siyah kırmızı yıldırımlarla yukarı ışınlanıp yine aynı şekilde elini uzatıp vuruyor. B skill'i de aynı şekilde değişti. Şu şekilde yıldırım hızıyla, artık her ne deniyorsa yıldırım gibi vuruyor. Ve hasarı artıyor. İki katı civarına falan çıkıyor hasarı. N skill'imiz ise artık geri kollarını çekmiyor. Direkt ileri doğru yıldırım atıyor. Skill'lerimizi bu şekilde güçlendiriyor. Efektlerini de güçlendiriyor ve klik şeyimiz de değişiyor. Nasıl söyleyeyim size? Efektimiz de değişiyor. Hasarı artıyor bir de. Şimdi sağ tık C'sini göstereyim size. Sağ tık C imleciniz neredeyse oraya vuruyor. Sağ tık C yapalım. Yaptım ve yıldırım atıyor oraya doğru. Birkaç kere de hasar vuruyor. Patlıyor gibi bir şey oluyor. E'si, E'ye bir kere basalım. E'ye bastıktan sonra birkaç kere sarı yıldırımlar yolluyor ve tanesi bir K vuruyor. Evet arkadaşlar, bunun Q'su click ve skill dodge'luyor. Bastım Q'ya, vur click. Bu şekilde click dodge'luyor ve karşıdaki oyuncuya biraz hasar vererek, hem de biraz değil bayağı hasar vererek onu yere düşürüyor. Evet, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basmayı unutmayın. Discord sunucumuzu açıklamaya bıraktım. Gelirseniz mutlu olurum. Hoşçakalın. Bay bay.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of.